Babaogulbasketbol kanalımıza hoş geldiniz. Yaklaşık bir aylık aradan sonra tekrar sizlerin karşınızdayız. Euroleague'in başlamasına on bir gün kaldı. Ee, Türkiye Basketbol Süper Ligi'nin başlamasına da on iki gün kaldı. Biz de bu kadar kısa süre kalmışken Euroleague temsilcilerimiz Fenerbahçe ve Anadolu Efes'in hazırlık maçlarına bir göz atalım istedik. Ege, Fenerbahçe'den başlayalım mı? Daha az hazırlık maçı yaptılar.
Evet, Fenerbahçe
Nasıl bir hazırlık maçı süreci geçti?
Fenerbahçe toplamda bu yıl altı tane hazırlık maçı yaptı. Bunların da çoğu daha düşük seviyede takımlarla. Bir tane Olympiakos'la var. Bir de daha düşük Milano'yla var en yüksek olanlardan. Yani ilk maçı
Karşıyaka ile oynadılar.
Karşıyaka'yla oynadılar. Karşıyaka'ya iki sayıyla yenildiler. E, tabii e, Efes de Karşıyaka'ya yenildi. beş sayıyla yenildi Efes. Fenerbahçe'de iki sayıyla yenildi. Karşıyaka'da iyi bir hazırlık serüveni geçirmiş oldu iki Euroleague takımına karşı. E, Melli on üç, Samanci on iki, e, Bonzie Colson on iki ve Biberovic de on bir sayıyla e, oynadı ama yetmedi. Karşıyaka'da e, etkili bir hücum sergiledi.
Belki de Saman için de ilk ve son maçı oldu, değil mi?
Evet.
Daha sonra ülkesine döndü ve sözleşmede askıya alındı. Sonraki maç?
E, sonraki maç Bahçeşehir maçıydı. E, Fenerbahçe rahat kazandı diyebiliriz. doksan yediye seksen. E, Hayes Davis yirmi yedi sayı tabii e, üstünlük kurmuş. Melli on sayı on rebound double double. E, Sertaç da on bir sayıyla katkı sağlamış bu galibiyete.
Sonra tabii ki Melli'nin gelişiyle muhtemelen organize edilen bir Milano maçı oldu.
E, evet, Milano'da tabii bir önemli bir oyuncusunu kaybetmiş oldu Melli gibi. E, burada da Fenerbahçe beş sayıyla yenildiler. Ya aslında Fenerbahçe'nin kurduğu takıma göre önce az sayılabilir fark. Daha yüksek olabilirdi yani. E, Wade Baldwin on bir, Hayes Davis on iki, e, Wilbekin de on sayıyla oynadı maçta.
Sonra da tabii ki daha sert bir maç geldi arkasından.
Evet, Olympiakos Fenerbahçe yenildi bu maçı üç sayıyla. Ee, burada Fenerbahçe'nin önemli oyuncularından Wade Baldwin yoktu. E, yeni transfer Fenerbahçe'nin. Hayes Davis on altı, Wilbekin on iki ve Bonzie Colson da on bir sayıyla oynadı.
Aslında eski oyuncumuz bizi vurdu değil mi başta?
Evet, e, Dorsey'nin son saniyede üçlük atmasıyla yenilmiş oldu Fenerbahçe turnuvada.
Evet. E, bir güle güle dedi bize aslında.
Evet.
<laughs> E, sonraki maç.
E, sonraki maçta Fenerbahçe yine Yunan takımı A E K ile oynadı. E, burada da on sayılık bir üstünlük kurdu. E, burada Fenerbahçe'nin en yeni transferi e, Boban Marjanovic ve Wade Baldwin yoktu yine bu maçta. E, Zargas on üç, Colson on iki, Melli on iki, Wilbekin on iki, Guduric de on sayıyla oynadı bu maçta. Ve galibiyette etkisi oldu.
Sonra da son bir hazırlık maçı ama antrenman tadında geçen bir maçtı herhalde.
Evet, Manisa maçıydı. E, Fenerbahçe maçı farklı kazandı. E, Fenerbahçe tam altı oyuncu çift haneye, yedi oyuncu çift haneye çıktı. Yani bu Manisa'ya göre Yani normal karşılanabilir bir şey o düzey takım ama. E, Wilbekin on yedi, Devon Hall on dört, Hayes Davis on iki, Guduric on dört, Mete Cem Bilsen on üç, Bonzie Colson on iki, Melih ile on iki sayıyla oynadı.
Takımda yüz yirmi sayı barajını geçtiği bir maçı oynadı.
Evet.
E, tabii e, Fenerbahçe'nin az hazırlık maçı yapması neye bağlıyoruz bilmiyorum ama sonuçta e, uzun problemini çözdük mü sence?
Evet. Bayağı e, uzun birisini. Yani taraftar uzun istedi, en uzununu getirdiler.
Evet, öyle bir e, hikaye oldu. Efes nasıl geçirdi bu hazırlık dönemini?
E, Efes'te toplamda dokuz tane hazırlık maçı yapmış oldu. E, ilki Karşıyaka'ya karşıydı. Yenildikleri maçta beş sayıyla yenilmiş Efes burada. E, Oturu on dokuz, Bryant, Elijah Bryant on altı, e, Nwora on beş ve
Willis de on bir sayı.
yani Derek Willis de on bir sayıyla oynamış.
Tabii e, Nwora'nın geldiği ilk maçta da e, sayıyı ele alması da önemli.
Evet. Çift haneli çıkması da önemli Efes için sezon içinde göre güzel bir gösterge bence. E, sonraki maç e, Galatasaray'ı yenmiş Efes on üç sayıyla.
Galatasaray'lıydı.
E, Nwora yine yirmi üç sayı atmış. İkinci maçına göre birinci maçtan daha yüksek, bayağı gelişme var yani.
Hı hı.
E, Oturu on yedi, Thompson da on üç. Darius Thompson.
Tabii bunlar turnuva maçlarıydı. E, daha sonrasında e, uluslararası maçları başladı Efes'in.
Evet, Alba yine Euroleague'in düşük takımlarından e, yetmiş dokuza altmış dört yenilmiş oldu Anadolu Efes'e. E, Elijah Bryant on beş, Nwora on, e, Roland Smith on, Ercan Osmani on, Oturu da on sayıyla. E, Roland Smith'in de ilk çift haneye çıkışı oldu Efes kadrosunda.
Aslında sanki takımın e, kimyası böyle Nwora Bryant atacak, e, Oturu da e, hem atıp hem reboundlar alacak gibi duruyor bu sene için.
Evet. Evet, olabilir.
Tabii Poirier'in bu maçlarda oynamadığını da söyleyelim tabii ki.
Evet. E, Larkin de oynuyor tabii çoğunda.
Evet, Larkin de sakatlığından dolayı çok maçı kaçırdı.
E, sonraki uluslararası maçında da Zalgiris oynuyor. Zalgiris de Efes e, kolay bir galibiyetle on bir sayıyla yenmiş oldu. E, Elijah Bryant on sekiz, Oturu on iki sayıyla çift haneye çıkan oyuncular oldu.
Evet, Bryant erken tempo tuttu diyebiliriz.
Evet. E, beşinci maçta da Efes e, Panathinaikos'a, Panathinaikos tabii o atmosferde e, yetmiş iki seksen üç yenilmiş on bir sayıyla. E, Oturu on sekiz, Nwora da on üç sayıyla oynamış.
Evet, tabii Panathinaikos'un da e, yeni ve güçlü bir kadro kurduğunu düşünürsek
Evet, geçen yıldan daha bayağı geliştiler.
e, o nedenle ben farkın beklenenden az olduğunu düşünenlerdenim.
Yani evet. E, Efes'in sonraki hazırlık maçı da Bayern Münih'leydi. E, Bayern Münih de orta düzeyde bir takım Euroleague'de. beş sayıyla Efes'te yenmiş Bayern Münih'i. E, Nwora yirmi bir, Darius Thompson on dört, Larkin, Larkin maçta yoktu. E, Oturu da on dört sayıyla oynamış.
Evet, yani dediğim gibi Novara her e, maçın e, skorerleri arasında kendine yer buldu.
Evet. Efes için de güzel bir gösterge bu.
Evet, Efes'in geçen sene e, sıkıntı çektiği üç dört pozisyondaki Bryant'ın yalnızlığı ya da Beaubois'nın süreksizliğini birazcık çözmüş oldular sanki.
Evet. E, Efes'in yedinci hazırlık maçında e, Tofaş'la karşılaşmış Efes yirmi sayıyla rahat bir galibiyet almış. Fenerbahçe'nin Manisa'yı yendiği gibi. E, Oturu on sekiz, Baba on altı, Bryant, Elijah Bryant de on beş sayıyla kendilerini göstermiş maçta.
Evet, sonra da bir e, efsanevi yerde bir turnuva oldu değil mi?
Evet. O ilk olimpiyatların düzenlendiği Arena Atina'da e, Partizan'a yenildi Anadolu Efes seksen bire seksen.
Atina'da yendi seksen bir seksen bir sayıyla.
Ha, seksen bire seksen evet, bir sayıyla yendi Efes, pardon. E, numara on beş Elijah Bryant da on beş sayıyla
Takımı sırtlamış.
takımı, evet. E, dokuzuncu maçta yine aynı e, arenada Efes'in Maccabi ile maçıydı. E, Maccabi rahat bir skorla yen-, yendi Efes yirmi üç sayıyla. Yani Tofaş bile daha fazla dayanmış Efes'e karşı. E, üç sayı kadar. Elijah Bryant on altı, Ercan Osmani on dört, Oturu da on dört sayıyla güzel bir maç çıkarmışlar.
E, sen hangi takım daha e, oturmuş ve lige hazır gördün?
Bence Efes tabii geçen yıldaki o e, beklenilenden düşük performansa göre bu yıl çok iyi başladılar bence Efes. E, Fenerbahçe de bence iyi eklemeler yaptı. Marjanovic de takıma oturursa bence yine Final Four. Efes için de Final Four'a kesin bakıyorum ben.
E, tabii e, başlamadan önce bir yayın daha yaparız. Favorilerimizi ve belki de e, şimdiden e, playoff öngörülerimizi sunarız ama Fener, Efes e, tabii karşı karşıya gelecekler.
Evet.
E, belki de e, ilk ciddi resmi maçlarını oynamış olurlar Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda.
Evet. Ee, yakında Cumhurbaşkanı Kupası da olacak. Orada da maçı kim kazanırsa da sezona motive başlayacak.
Evet. E, tabii gördüğünüz gibi e, ciddi maçlar var. Biraz daha e, antrenman havasında geçen maçlar var ama iki takımımız da Euroleague'e ve e, kendi ligimize hazırlık yapıyorlar. Tabii kendi ligimizde son on yılda bu iki takımın dokuz şampiyonluk aldığını düşünürsek e, biraz e, baskın bir durum söz konusu.
Evet.
Ama Euroleague için tabii ki bu sene birazcık daha takımların kimyaları değişti. E, farklı transferlerle özellikle Yunanlılar bu sene Olympiakos, Panathinaikos farklı bir seviyeye getirdiler takımları.
Panathinaikos tabii Ergin Ataman yine açıklama yapmış. Şimdiden biletlerinizi alın Final Four'a diye. Yani bence çok <laughs> şey davranmamaları lazım.
İddialı bir takım oldu ama.
Evet.
E, bunun karşılığı olmazsa da tabii ki çok zor bir e, süre olabilir.
Yani. Evet. Ama yani Final Four'a gider takım. Çok. Geçen yıldan da güçlendirdiler takımı.
Evet, tabii Efe, e, yani Ergin Ataman bir de back to back e, hikayesi olduğu için Panathinaikos'un da beklediği şey belki de bunu yakalamak.
Evet. Evet.
Bakalım bu süreçte nasıl bir sezon bizi bekliyor olacak. Biz de aslında bu yayını yeni sezonun ilk yayını olarak kabul edebiliriz. Sizlerle yine olabilen en fazla yayında beraber olmaya çalışacağız. Şimdiden sakatlıksız ve keyifli maçların olduğu bir yıl dileyelim. Son bir şey söyleyeceğim, söylemek ister misin Ege'cim?
E tabii takımlarımız iyi hazırlık maçları yaptılar ama Efes bir tık daha önde getiriyor. Sezon başlayınca da bunun sonuçlarını görmüş olacağız.
Evet. Hep beraber heyecanla son on iki gün sayacağız ve lig başlayacak, maraton başlayacak. Bakalım kimler nerelerde sezonu devam ettirecekler. Hep beraber takip edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.